Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır peynir çubukları yaptım. Hem çok lezzetli hem de atıştırmalık harika bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle milföy hamurlarımı on beş yirmi dakika önce dondurucudan çıkarttım ve şöyle merdane yardımıyla birazcık açtım. Aynı şekilde ikinci hamurumu da merdane ile açtım. Aynı boyuta getirdim. Ve üzerine labne peynirini güzelce her yerine sürdüm. Ardından bolca rendelemiş olduğum kaşar peynirini serpiştirdim. Ve diğer milföy hamurunu üzerine kapatıp elimle güzelce bastırıp kenarlardan yapıştırdım. Merdane ile üzerine bastırıp düzelttim. Ve bir bıçak yardımıyla birer parmak kalınlığında bu şekilde toplamda on parçaya böldüm. Bütün parçaları bu şekilde şekil verip kıvırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine hepsini aldım ve üzerine bir adet yumurta sarısını çırptım. Fırça yardımıyla her yerine güzelce sürdüm. Ardından bolca susam serpiştirip yüz seksen derecelik fırında çıtır çıtır kızarana kadar pişirmeye gönderdim. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır nar gibi kızardı. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Harika bir atıştırmalık. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.